Ya ben kazanayım, ben kazanayım. Ama bu işin kazanmasının da bir kuralı vardır. Riskini güzel yöneteceksin, rotasyonunu güzel yapacaksın. Bakın ben sizlere hep diyordum ki rotasyon, rotasyon. Arkadaşlar bakın bizim bin dolarlık sepetimiz, bin dolarlık sepet bugün on dokuz bin dolar olmuş. Yani neredeyse arkadaşlar sepet on dokuz x yapmış. Bunu bu piyasada böyle net, şeffaf bir şekilde yapabilen kimse yok. Gösteren hiç kimse yok. Ben bu sepeti profildeki linkten Telegram'dan veyahut da açıklamalardaki linkten Telegram'dan paylaştım. Girin bakın. Ondan sonra birkaç defa keza geldim sizlere canlı yayında anlattım. E ondan sonra geldim bir de tekrardan daha yetmemiş gibi yine geldim anlattım. Şimdi herkes diyor ki hocam sepeti nasıl yönetiyorsun? Ya ben zaten sepeti nasıl yönettiğimi elli defa sizlere anlattım. Sizin burada yapacağınız tek bir şey var. Bu rotasyonu uygulamak. Başka bir şey değil arkadaşlar. Bir coin'den yüzde otuz mu aldınız? Yani ona bay bay değil, onun elinizden çıkarmayı bilin. Fazla altcoin'lere umut bağlamayın. Bu altcoin'ler bizim babamızın altcoin'i değil. Abi kâra geçtiniz mi satın. Fenomenleri dinlemeyin. Bakın fenomenler canınızı yakar. Açıkça söylüyorum, canınızı yakar. Ha, gelir size tepeden bir mal kitlerler. Hayatınızda en büyük pişmanlığı yaşarsınız. Ya dersiniz ki Allah kahretsin keşke almasaydım bunu. Bu benim hayatımı kararttı. Ve bunu yaşarsınız. Bakın bunu insanlar yaşadı. Geçmiş dönemlerde yaşadı. Dinleyenler yaşadı. Daha siz fenomenlerin neyini dinliyorsunuz ki? Ya, ya da fenomenler sizlere ne kazandırıyor ki? Arkadaşlar lütfen akıllı olun. Onu bunu dinleyerek yatırım yapmayın. Yatırım dediğiniz şey kendi riskinizi ölçersiniz. Mentalitenize bakarsınız. Ha dersiniz ki bu bana uygun. Ben bunu yapayım. Ama bakarsınız hesabınızı kitabınıza uymaz. Dersiniz ki bu bana uygun değil. Ben bunu yapmıyorum. Bu kadar basit. Ona buna umut bağlayacağınıza kendiniz kendinizi geliştirmeye bakın. Kendiniz bir şeyler öğrenmeye bakın ki yarın öbür gün bu piyasanın döngüsü devam ettiği vakit veyahut da yarın öbür gün bu piyasanın o düşüşü geldiği vakit, ayı döngüsü geldiği vakit o kasanızı, o sepetinizi yönetebilmeniz için bunlara ihtiyacınız var. Lütfen. Şimdi tekrardan diyorum, <coughs> Bitcoin'de yüz bin dolar bizim için psikolojik bir dirençtir. O yüz bin dolar direnci tekrardan kırıldığı vakit bilin ki piyasada güzel yükselişleri göreceğiz. Ama şu yüz bin dolar direnci kırılmadığı vakit hala piyasa için öyle çok umutlu aval aval konuşmamıza gerek yok. Uzun vadede hala görüntü benim için pozitiftir. Kısa vadede negatif veriler var mı? Var. İlla ki var. İşte bu düzeltmeler kısa vadede insanları üzüyor, likide ediyor. E, likidasyona uğramamaya çalışın. Kasanızı güzel yönetmeye çalışın. Daha da fazla inanın ekleyebileceğim hiçbir şey yoktur.